Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sizlere Gizemli Evler videosunda yukarı mahalledeki gezebildiğim evleri geziyorum arkadaşlar. Hadi beraber gezmeye diyorum. Şimdi bulunduğum alan arkadaşlar geride kaldı. Şu an burada bir tane evin köşesinde restore edilmiş ama restore edilmedik bir noktası kalmış. Artık izin mi alınmadı, satılmadı mı bilmiyorum. Niye böyle bir köşesi kalmış? Artık sahipleri varsa bir an önce satıp orası da restore olursa çok güzel olacak. Bulunduğum alanın manzarası muhteşem arkadaşlar. Bakın, Güzelyurt'un her yeri muhteşem manzarası var. Her yerin ayrı bir görselliği var. Şimdi geride kaldı arkadaşlar. Bu evlerin altlarındaki giriş noktalarından evlerin içerikli videosunu çektim. Bakmak isterseniz diğer videoma bakabilirsiniz. Köşeden bu yana doğru geliyorum. Şu an 3. video oldu. Şimdi buradaki ve şuradaki sokaktaki evlerin avlusu açık. Eğer sahibini bulabilirsem, çek derse onu da sizlere paylaşırım. Hadi beraber gezelim bakalım. Evet, hadi arkadaşlar bakalım şuradaki evin sadece kapısı kapalı da böyle bir sağ taraf restoran, sol taraf izin alınmamış tahminim. Bu kapı girişi ve buradaki restore edilmiş evler çok güzel oluyor. Arada kalınca maalesef aynı böyle çürük diş gibi gözüküyor. Gönül ablamın da bahçesi çok güzel. Gönül ablama da sordum. Dedi ki çekebilirsin dedi. Önce şu sokağa bir gireyim. Fahrettin abimin evinin <laughs> görselliğini vereyim. Bakın. Güzelyurt aşığı Fahrettin abim. Çocuklar da Güzelyurt'u sever. Burada artık diğer konağa geçiş yapılıyor. Şuradan bana müsaade ederse o evdeki görselliği vereyim. Oradan sonra köpek de benden rahatsız oldu ama bakın aradaki evlerimiz ve büyük bir konak var arkadaşlar. Burayı içerikli Yılmaz abi izin verirse onu da videosunu çekerim. Burada kaçırdığım bir alan yok herhalde arkadaşlar. Artık sahipler olduğu için izin almadan giremem.
Restore edilince kışla yaz gibi fark ediyor arkadaşlar. Bütün evlerimiz inşallah bu şekilde restore olur. Şu an Gönül ablanın kız çok ayıp. Paçamdan bir sarılırsa. Asmalar çok güzel arkadaşlar. Genelde Güzelyurt'un bütün evlerinde asma var. Burada da burası bahçesiyle falan duduyla harika bir görselliğiyle ocakbaşı deriz. Burada da bu evin manzarası arkadaşlar. Muhteşem. Şu an yağmur sonrası teşekkür ettik Gönül ablaya. Şu an beni yiyecek arkadaşlar. Çok kızdı. O bri çok kızdı bana. Beni sevmediği kesin. Evet, tamam gidiyorum, kızma. Bu da Fahrettin abinin kapı girişi. Böyle kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi bu adadan karşıya geçiyorum arkadaşlar. Sol taraftaki evler adasına. Aleykümselam diyelim. Dedim ya şu ev böyle tek kalınca ilginç yani. Şuradaki soldaki evin bitişiğinde küçücük bir gizemli ev. Burası niye böyle kalmış? Hayret yani. Bu taraf restore edilmiş.
İnşallah bu köşede böyle kalmaz. Şimdi normalde burada şu adaya girebildiğim evlere gireceğim arkadaşlar. Buradan şimdi çingil deriz arkadaşlar. Çingil. Bu. Çingi taşa çingil derler bizim orada. Burada boş bir arsa gibi bir yer var ama arsa mı değil mi bilmiyorum. Bir tarafı güney tepeye bakar. Bir tarafta ana yola bakıyor. Buradaki evler. Şimdi gezebildiğim noktasını gezeceğim. Şu taraf giremediğim evin avlusu arkadaşlar. Bakalım ne kadar müsaade edecek bana. Oo, uçurum. Sadece küçük bir bahçesine girebiliyorum. Daha ilerisine gidemiyorum. Bakın. Evet, tarihi Molla Köprüsü'nün, yani suyunun, çeşmenin su geçiş köprüsü arkadaşlar. Bizim deyimimizde de sıcak çeşme. Şimdi video fazla uzun olmasın arkadaşlar. Şurada köprüyü size sunayım. Üç gözlü tadilat yapılmış bir kısım noktasında. Gerçekten çok alanlar varmış burada da. Bu arsa ise çok büyük. Buradan çıktık. Şimdi kaldığımız noktadan buradan başlayayım. Diğer videoda da arkadaşlar şu kısımları çekerek yukarıya doğru yol kat edeyim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsunlar inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.